Emre'nin Oyun Fabrikası'na hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle günlerdir, hatta haftalardır üstünde çalıştığım bir tane oyuncağımı göstereceğim. Ama bu proje gibi bir şey yani. Kaç gün oldu saymadım.
Evet.
Kaç yıl oldu saymadım.
Bizim beş.
Şöyle bir şey. Aslında bunun parçaları kayboldu ve ben de kalan parçalarından yaptım. Şimdi size şöyle parçalarını göstereceğim. Bakın. Bunun içinde iskelet gibi bir şey var. Sonra ama şu testereler minik legolardan. Onlar bunun parçası değil. Şurada elleri var. Bunun kılıcı falan vardı aslında. Şuradan bir daha var. Size şimdi nasıl iskelet olduğunu göstereceğim. İskelet olunca çok komik oluyor. Sonra bunların hepsini geri takacağız. Ve bunu da buraya. Bakın arkadaşlar, iskelet hali böyle. Bu par buna parçalar ekleyerek bir şeyler yapıyoruz. Aslında bunun çok daha şeyleri var. Çok önceki yaptığım formları, tarzları var. Onları kırıp bunu yap farklı tarzlar yapıyorum.
Evet. Şurada burada. Ne baş, ne baş var.
Şimdi şöyle geri taktığımı göstereceğim. Vücudunu takmıştık. Parçalar şurada. Parçalar burada diyelim. Vücudunu burada.
Şimdi açacağız.
Yağmur da konuşuyor arkadaşlar.
Hı.
Bakın kafasını şuraya takıyoruz. Şu iki şey zaten kolu görmüşsünüzdür.
Abi ben de seçeyim mi? Dodon. Ne? Ses.
Bunları buraya takıyoruz arkadaşlar.
Abi kapatacağım şimdi ben de seçeceğim. Abi ben de seçeceğim.
Bu elleri buraya takıyorum. Ve tabii ki böyle kalın robot biri tabii ki böyle iskelet ayaklı olamaz arkadaşlar. Bu ayakları şöyle takıyoruz. Bunu buraya.
Öyle ay.
Bunu buraya. Ve hazırdır. Durun şuna güzel bir poz verelim arkadaşlar. Güzel pozla güzel oluyor. Benim yaptığım şeyler. Şöyle biraz böyle, biraz böyle, biraz böyle. Ellerini şöyle yapacağım. Durun, düşme, düşme. Biraz şöyle yaparsak. Bir tanesi şöyle olsun arkadaşlar.
Abi. Böyle.
Bir tanesi de şöyle olsun. Güzel oldu. Baksanıza bir.
Ben de bakacağım.
Çok güzel oldu. Şimdi Yağmur'a çekiyorum kamerayı.
Evet.
Şimdi bak, bakın. Oy, ben neredeyim? Ay, gittim. De.
Yağmur benim kopyamdı. Yağmur bak şimdi. Aynı mı yap?
Adam.
Yapamıyor. Şimdi Yağmur ellerimin aynısını yap. Şöyle biraz uzaklaştıralım ki siz de görün arkadaşlar.
Ben, ben de böyle.
Bakın Yağmur şimdi benim yaptığım aynısı yap.
Böyle be.
Güzeldi. Öbürünkinden daha iyiydi. Peki şu? Yap. Yağmur ben yaptıktan sonra yap arkadaşlar. Birazcık videomuz saçma geçiyor ama. Durun. Şimdi şunu yap. Yap bakalım. Bakın şöyle ilk bana döndüreceğim. Sonra Yağmur yap dediğimde yapacaksın, tamam mı? Peki şunu yapabilir misin? Şimdi Yağmur yap dediğimde yap. Yap. Şimdi ben yapıyorum. Şimdi Yağmur yap. Tamam. Bu videoda bu kadardı. Böyle daha fazla video istiyoruz, istiyorsanız yorum yazıp daha fazla video istediğinizi ya da kanalıma abone olarak mesaj atabilirsiniz. Ben bu mesajlardan anlarım vallahi.
Abi dur ben yapacağım.
Hoşça kalın. Yağmur hoşça kal yap.
Tata böyle bakacağım abi.
Hoşça kalın. Otur Yağmur. Birazcık <laughs> şey oldu. Hoşça kalın.
Bye bye.